Evet, kirpiçleri size şimdi bırakıyorum. Bak şırıl şırıl akan suların içine. Bak şurada da ördek arkadaşların var. Bunların yanına seni buraya bırakıyorum. Şırıl şırıl sular akıyor. Gel bakalım, gel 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 gel. Seni şimdi bırakacağım burada. Su içersen su. Yemek dersen yemek. Her şey var burada. Seni buraya bırakıyorum. Şimdi seni şurada bak yeşillik suyun kenarına şöyle indirelim. Evet kirpiş. Şimdi şurada çıkabilirsin. Şimdi çık bakalım. Çık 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 çık. Ha. Çık çık bakalım. Ha. Ha, ha. Orada sular var. Aha. Susamış susamış. Aman aman. Orada su var. Heh. Bu da arkadaşın. Ördiş. Heh. Nereye gidiyorsun ördek? Ne oldu? Bak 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 bak. Heh, kirpiş gidiyor bak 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 gidiyor. Heh. Gitti gitti bak taşın altına girdi oraya. Heh, geziyor. <laughs> Ördek ne oldu? Tanıyamadım onu. Arkadaşınız kirpi. <laughs> Gitti bak oraya gitti. Bak gidiyor. Saklanıyor bak oraya. Heh. Bak orada bak bak bak. Heh. Gidiyor. Heh. Bu da arkadaşın. Bak bak. Haydi bakalım. Ha, şöyle dolaş. Heh. Dolaş, buralar senin alanın. Heh. Gezebilirsin burada. Su var, şey var. Heh. Hmm, bak böyle gidiyor. Heh. Heh. Böyle geziyor. Tıpış tıpış tıpış. Dolaşabilirsin. Buralarda. Nereye gidiyorsun? Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz bakalım. Gel bakalım. Gel. Kirpiş. <laughs> İşte bu. Ne oldu ne oldu? Kendini kapatacaksın ha? Aman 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 ha. Gezebilirsin, dolaşabilirsin. Hadi dolaş. Heh, alan senin. Artık buralarda seni serbest bıraktım. Ben gidiyorum.
Ee, hadi görüşürüz. Bundan sonra Allah'a emanet. Hadi bakalım. Kendine iyi bak.